Sen bana gelsen ben sana gelirim. Bakmam ardıma yollara düşerim. Ben seninim sevdiğim, sen de benim. İzin versen ölümü göze alıp gelirim. Sensiz yaşam yaşam mıdır sevdiğim? Prangalı aşkımla, canımla sana gelirim. Gelirim hasretim, gelirim sevdiğim. Razı olsan ben sana kefenle gelirim. Beklerken ölüp gitmez mi dersin? Karda kışta nefes almaz mı dersin? Ne yaz, ne bahar avutur mu dersin? Aşkın acı serencamı ahuzara gelsin. Sevdiğim, sevdiğim zaman yalan söylemez. Ağlasan da, sızlasan da fayda etmez. Giden artık bir daha geri gelmez. Ay ışığı süzgün, gözyaşımsa dinmez. Ateşimde yandım ama külüm yok. Aşkıma zulüm var ama ölüm yok. Benim senden başka gülüm yok. Senin de, senin de artık bundan haberin yok. Bilmeden tora düşürdüm gönlümü, görmeden zora düşürdüm yükümü. Yakacağım diye kora düşürdüm ömrümü. Cümle alem duysun, duysun bu zulümü. Yazdım, yazdım yine sana bir şiir canımdan. Kopardılar gülü gönül dalından. Akar Namet'in kaleminden hicran. Artık, artık ne fayda bulayım dünya malından. Aşkımda, aşkımda ne hal kaldı, ne de can.